Eğer boru hattına girmeye kalkarsanız buraya öyle bir şenlik yaparız ki bizden sonra yanan kuyuları sekiz seneye zor söndürürsünüz. Bunu da hiçbirimiz istemezdik herhalde. İyi günler.
Get me the president.
Sen demedin mi oğlum oraya gidelim ben açarım diye?
Tamam abi dedim. Dedim de bir tane musluk gibi bir şey vardır, çeviririz açarız diye düşündüm. Ben nereden bileyim bunların böyle olduğunu?
Söyle bakalım Kamil Efendi. Sence bunlardan hangisi Türkiye'nin vanasıdır?
Bak şimdi. Bu buradan böyle geliyor, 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 gidiyor. Bu değil. Hmm. Bu buradan böyle geliyor bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Bu tarafa geliyor, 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 geliyor. Bu nereye gidiyor?
E benimkine gidiyor Kamil. Tövbe tövbe ya. Çekil şuradan ya, beceriksiz. Bak, boru bu işte. Kör. Halis mulis Türk borusu. Türkiye'ye gidiyor. Tipinden belli. Tut, tut da çevirelim şunu. Aksın mübarek yurdumuza doğru. <laughs> Ulan bu ne kadar sertmiş. Çevir. Dur Kamil, bana doğru gel öbür tarafa gel. Kamil! Lan! Lan petrol patladı Kamil! Kapat lan! Aslan lan bana da lan! Lan!
Yok yok. Basınç yaptı. Çok zaman kullanılmadı ya. Ondan. Basınç yaptı, basınç.
Ha bu da sondu.
Hı, bırak oraya. Ya.
Dövme mi lazımdı?
Dur! Eller yukarı! Ateş etme oğlum, biziz lan. Allah Allah.
Zenci askerler kaçtı sandım abi. Pardon, pardon.
Pardonmuş. Heyecandan kaşığı yutuyordum be. Senden nöbetçi möbetçi olmaz gerizekalı. Size ne oldu böyle it bokuna bulanmış gibi geldiniz?
Bahattin abi, petrolü bulduk.
Allah Allah. Irak'ta.
Bir sürü vana vardı tamam mı? Borulara böyle...
Oğlum bir sus, bir sus, bir sus lan. Ömrümüzü aldın lan, bir sus. Bu salak gitti, yanlış vanayı açtı, petrol fışkırdı. Canımızı zor kurtardık ya.
Neden kabahat bende oluyormuş Tezcan? Ha?
Ya tamam. Uzatmayın. Sonuçta vanayı açabildiniz mi?
Yok be abi, o kadar çok vana var ki Türkiye'nin vanası hangisiydi bulamadık.
Hmm. Neyse. E, hallederiz. Tamam. E, hmm. Telefon. Beyler Murat arıyor. Alo Murat, ne haber? Hı hı. Haberler mi? Te- televizyonda mı? Hangi hangi kanalda? Tamam. Beyler, acil bir televizyon bulun. Haberlere çıkmışız. Buyurun.
Biraz sağa doğru. Sola doğru, sola. Oldu mu? Yok, olmadı. Biraz sağa doğru. Ha dur! Dur, öyle, öyle dur, kımıldamasın.
Sayın seyirciler, bugün Başbakanlık konutu oldukça hareketli bir gün geçiriyor. Tüm dünya basını bu operasyonun Türk Gladyosu tarafından organize edildiği yönünde görüş bildirmektedir.
Bence çıkmış mıyım?
Kamil kımıldama oğlum.
Bu konudaki görüşlere bir sonraki bültenimizde geniş yer vereceğiz.
Meşhur olduk lan. Ulan hiç bu kadar kolay olacağını sanmazdım biliyor musun?
Genelkurmay Başkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan
Ne sandın? Ha bu ekibin karşısında kim durabilir?
Ulan kimsenin yapamadığını biz yaptık be.
Kerkük Taşlık boru hattına yapılan bu terörist eylemin kesinlikle Türk Silahlı Kuvvetleri ile bir ilgisi olmadığı, kesin olmamakla beraber bir grup sabıkalı eylemcinin işi olduğu belirtildi. Bugün Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı diğer açıklamada En yakın zamanda Kuzey Irak'a Dışişleri tarafından belirlenecek olan yerinde inceleme heyeti gönderileceği yönünde. Danışman krizinden sonra Irak'a gidecek olan yerinde inceleme heyetinin kaç kişiden ve kimlerden oluşacağı bilgisi meclis kulislerinde tartışılıyor. Sayın seyirciler, arkadaşlarımız da şu anda Büyük Millet Meclisi'nde, az sonra onlara bağlanacak ve bilgi alacağız.
Ulan! Ulan! Ulan mahvolduk ulan. Şimdi boku yedik tabii. Gitti oğlum tezgah. Gitti lan.
Qabrimillah barbuni sarguni ellerden Makrimillah kabzuni faqfaqiyani bombardani Qabrimillah barbuni elzguni dildirduni Makrimillah kabzuni faqfaqiyani bombardani Makrimillah barbuni zarguni darduni Makrimillah zaqanvuni makrilazina qanduni laqrina marmuni zingin wali kanjari maqalina zunjunzani kamrikari batqanani.
Var mı buz gibi soğuk su içen? Votur votur su, buz gibi soğuk su içen. Al bakayım.
Tezcan da Hızır mıdır, psikopat mıdır anlamadım gitti ha.
Ne Hızır abicim? Herif psikopatın önde gideni.
Kamil. Zeki'nin yerine nöbetçi kulübesine sen geçiyorsun abicim.
Niye abicim? Tezcan geçsin.
Ulan herif hem psikopat diyorsun hem nöbet tutsun diyorsun. Herif gelene gidene ateş ederse ne olacak Kamil?
Bahattin haklı Kamil. Öyle herkes nöbet tutamaz. Bu iş senin işindir. Sana yakışır.
Okey abi. O zaman sen tut Bahattin abi.
Ben. Oğlum ben komutanım. Komutanlar nöbet tutar mı Kamil'im?
Yok ya. Nereden belli senin komutan olduğun?
Aha işte komutan. Asker ayağa kalk!
General.
Emredin komutanım.
Kamil, bundan sonra seni onbaşı yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun komutanım.
Sen de sağ ol asker.
Oğlum onlu bir şey oldum lan ben.
Dinime imanıma çok yakıştı.
Oo. Oo.
Thank you.
Bir şey değil canım. Aa, kadından asker. Vay be, ulan az daha susuzluktan ölecek bir şey.
Güzelsin ama nankörsün. Şş, Bahattin. Esirlerin içinde kadından asker var lan.
Ne ulan? Oyuncak bebek bulmuş gibi konuşuyorsun. Ha? Kadından asker olamaz mı?
Allah var ama çok güzel bir kız lan.
Olabilir Tezcan. Olabilir ama unutma ki onlar esir. Yani emanet. Lütfen kızımıza asılayım deme.
Ne asılacağım be kardeşim? O bana asılır sonrasını bilemem ha.
Ha, onun sana asılmayacağı kesin, o zaman sorun yok. <laughs>
Ya Bahattin'cim bir aşk yaşanacaksa yaşanır. Sen bu taş kalbinle aşkın kaderin önüne geçemezsin birader.
Doğru söylüyor. Aşk engel tanımaz.
Can kardeşlerim, bırakın aşkı meşki ya. Biz vana işini ne yapacağız onu düşünelim. Vanayı açıp memlekete petrolü göndermemiz lazım. Burada aşktan meşkten bahsediyorsunuz ya.
Orası Van dolu. Hangisinin bizim Van olduğunu nasıl anlayacağım?
Buldum. Bütün vanaları açalım. He?
Oldu canım. Ulan birini açtın iki tanker benzin yuttuk lan. Ulan hepsini açarsan tsunami oluruz. Benzin tsunamisi.
İyi de bir kere o benzin değil petrol. Benzin siyah olmaz oğlum.
Ne fark eder Kamil, ne fark eder? İkisi de yanıcı madde değil mi? Ha benzin ha petrol.
O petrol değil, ham petrol.
Ya beyler yeter Allah'ın aşkına ya. Biz vana işini ne yapacağız onu düşünün. Oh.
Ben buldum abi. Bir tesisatçı çağıralım.
Güzel tamam. Sen ara mahalleyi. Boşta bir tesisatçı varsa gelsin. Ulan sizin kafanıza güneş mi geçti ya? Çölün ortasında nereden bulacağız tesisatçıyı? Biri geldi, silahlar alın. Ver ver. Kalk kalk. Kalk gel. Yok.
O benim Peşto.
Pe peştü ne lan?
Ne bileyim oğlum.
Neyse dikkat et aç.
Selamun aleyküm kardeşler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ulan siz nereden çıktınız? Yani ne zaman geldiniz? İnsan bir haber vermez mi ya kardeşim? Şey, vallahi bizim ikimizin gözleri yolda kalmıştı. Bunlar ne zaman gelecekler diye bekleyip duruyduk. <laughs> Hoş gelmişsiniz. Oğlum ayran ikram etsene ağamlara. Ya içeri davet etmek yok mu?
Kapatın kapıyı.